Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğalar için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere, sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Bakalım almanız gereken mesaj ne, duymanız gereken mesaj ne sevgili boğalar? İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Sevgili boğalar, sizinle ilgili neyi duymalıyız, neyi öğrenmeliyiz? Evet, tılsımlarla, yani sizin kartlarınızla başladık. Şimdi sevgili boğalar, burada iki durumla ilgili bir kararsızlık, bir sabırsızlık durumu var. Yani sanki böyle iki fikir arasında kalmışsınız. Böyle nasıl bir karar vereceğinizi, nasıl bir yol çizeceğinizi bilmiyorsunuz. Korkularınız, endişeleriniz çok fazla. Bakın burada adalet kartı üzerine gelen ay kartı diyor ki ve burada bir tılsım dörtlümüz var. Yani sizi durduran, sizi o güvenli çemberde tutan şey korkularınız. Elinizdekilerden de olmak istemiyorsunuz. Evet, bir niyetim var. Bakın bu bir yatırım olabilir, bir iş girişimi olabilir. Çünkü burada elinizdekileri kaybetme korkunuz da var. Yani emin değilsiniz bazı şeylerde. Aile içerisinde bir kadından bu durumla ilgili bir tepki görebilirsiniz. Bir fikir ayrılığı, uyuşmazlığı içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Çünkü bir kadın engeli var ve Kupa Kraliçesi diyor ki bu daha çok bir anne enerjisi arkadaşlar. Kartlar öngörüsünde. Bu durumla ilgili bir yerden haber bekliyor olabilirsiniz veya böyle hızlı gelişmeler içerisinde olmak isteyebilirsiniz. Beklediğiniz haber, gelişmeler bu dönemde artık somutlaşacak. Yani burada niyet artık somut bir hale geçecek. Korkularınız var dediğim gibi ama bunlarla yüzleşeceksiniz. Bunların üstesinden geleceksiniz. Bakın adalet kartı yanına gelen kader çarkı diyor ki bu sizin için büyük bir fırsat olacak. Evet, korkularınız, endişeleriniz var. Evet, engelleriniz var. Ama kararsızlığınız size vereceğiniz karar, atacağınız adım size büyük bir şans getirebilir sevgili boğalar. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum.
Bakın Aziz kartı sizi temsil ediyor. Yani bu sizin için bir dilek, bir niyet, çok istediğiniz bir şey. Hem adalet kartı hem aziz kartı çıktı. Yani böyle çok içten istediğiniz, hatta belki uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir durum bu. Dediğim gibi özellikle bir anne engeliyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir fikir uyuşmazlığı olabilir ama bu dönemde bununla ilgili bir somut adım atacaksınız sevgili boğalar. Dünya kartı, Değnek prensi, Tılsım beşlisi, Kılıç ikilisi, Kupa altılısı, İmparator, Kılıç üçlüsü, Şeytan kartı. Sevgili boğalar, burada üçüncü kişi yüzünden ya ilişkisi biten ya da ilişkisinde üçüncü kişinin varlığından şüphe duyan, tedirginliğini duyan bir durum var. Bakın hem kılıç üçlüsü hem şeytan kartı yan yana, direkt üçüncü bir kişinin varlığı bu arkadaşlar. Bir şeyleri eğer bu biten bir ilişki ise, yani üçüncü kişiler yüzünden biten bir ilişki ise karşı taraftan bir adım var ama siz böyle bir şeyleri gurur, bir şeylere inat ediyorsunuz haklı olarak. Yani tekrardan barışırsak, tekrardan bir adım atarsak yine aynı şeyleri yaşar mıyım diye korkularınız var. Bu kişiyi çok özlüyorsunuz. Bakın burada iki tarafın da birbirine karşı duyduğu özlem, yokluklarını hissetme durumu var. Ama burada bir gurur yapma durumu da var, inatlaşma durumu da var ve bu durum tamamen ikiniz arasındaki engel. Eğer şu anda böyle bir şüphe içerisindeyseniz arkadaşlar, şunu üzülerek söylemek istiyorum ki şüpheleriniz gerçek. Çünkü net bir şekilde burada üçüncü kişinin varlığı var. Yani burada bir tamamlanma enerjisi yarım kalmış. Şuraya bir kart daha çekelim. Bu durumla ilgili nasıl bir süreç bekliyor? Ermiş kartı. Bakın karşı taraftan adım var. Bu daha çok sanki biten bir ilişki. İletişim kurulacak. Karşı taraf adım atacak. Peki. Olası bir barışma durumunda üçüncü kişinin varlığı tekrar olacak mı? Gölgesi olacak mı? Tılsım dokuzlusu. Net bir şekilde kaygılarınız, endişeleriniz, şüpheleriniz olsa da artık bu durum bir dengeye oturacak. Ve bu durumda ilişkinin gücü sizde olacak. Yani korktuğunuz gibi olmayacak. Bir anlık hevesle kafası karışmıştır, kafası karıştırılmıştır, manipüle edilmiştir. Olasılıklar dahilinde söylüyorum. Ama diyor ki bu kişi pişman zaten. Şu anda zaten size tamamen odağını size çevirmiş durumda. Size daha büyük bir özlem, büyük bir Böyle adım atma niyeti içerisinde ve bu dönem bunu yapacak. Bakın hem kupa şövalyesi hem kupa prens hem kılıçası. Kararlı bir şekilde çıkacak güç kartı. Ve artık bu ilişkide güçlü taraf siz olacaksınız. Yani kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin, kendi değerinizin farkına varacaksınız. Belki bu kişi daha önce fırsat verdiniz, sizi hayal kırıklığına uğrattı. Ya da bununla ilgili birkaç defa konuşma niyeti içerisine girdiniz, şüphelerim var diye. Artık diyor ki güçlü taraf siz olacaksınız. Bakalım siz sevgili boğalarla ilgili neyi duymalıyız, neyi öğrenmeliyiz? Tılsım sekizlisi, denge kartı, kupa ikilisi, kılıç kralı, kılıç altılısı, araba kartı, aşıklar kartı ve kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili boğalar, öncelikle şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki burada yeni bir iş, yeni bir başlangıç var. Hatta bu yeni başlangıç biraz mesafeli bir başlangıç, yani başka şehirde veya bulunduğunuz yerden daha uzak bir yerde olabilir. Çünkü burada bir gidiş var. Yapılacak bir anlaşma, bir sunulacak teklif var ve bu karara bir evet durumu var. Bakın aşıklar kartı temelde bir karar verme kartıdır ve evet kartını cevabını verir bizlere. Kupa ikilisi birliktelik, ortaklıklar, yeni başlangıçları da ifade eder. Ve tılsım üçlüsüyle beraber yani kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz, yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz yeni bir fırsat, başlangıç var sizlere. Giderken biraz kaygılı, endişeli olabilirsiniz. Biraz soğuk enerjilerde olabilirsiniz. Hani kabul ettim, gidiyorum ama iyi olacak mı gibi. Arkadaşlar burada çok güzel bir fırsat sizleri bekliyor. Kartlar öngörüsünde. Yani yoğun tempolu bir dönem sizleri bekliyor. Sevgili boğalar, tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Evet, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.